Kupa Kraliçesi, tarot destesinin en derin duygusal ve sezgisel figürlerinden biri. Bu kart, şefkat, duygusal olgunluk, empati ve içsel rehberlik enerjilerini simgeliyor. Bugün sizin temel enerjinizde Kupa Kraliçesi var. Bu ne demek biliyor musunuz? Gün boyunca sezgilerinizin son derece kuvvetli olacağı, duygularınızın rehberliğinde önemli kararlar alabileceğiniz bir zaman dilimine giriyorsunuz. Hadi bu muazzam enerjiyi üç yaşam alanında birlikte hikayelendirelim. Aşk ve ilişkiler alanında Kupa Kraliçesi size derin bir duygusal yakınlık vaat ediyor. Belki uzun zamandır kalbinizi açmakta zorlanıyorsunuz, belki de özgür ruhunuz nedeniyle bağlanma konularında çekinceleriniz var. Ama bugün karşınızdaki kişiyle samimi ve içten bir paylaşım için harika bir fırsat yakalayabilirsiniz. Kova'nın alışılmışın dışında yaklaşımı Kupa Kraliçesi'nin şefkatli enerjisiyle birleştiğinde partnerinizle aranızda adeta görünmez bir köprü kurulabilir. Birlikte hayal kurmak, duygularınızı açıkça ifade etmek ve iç dünyanızı paylaşmak için cesaret bulacağınız bir gün. Belki de hiç beklemediğiniz bir anda bir arkadaşınızın size içindekileri dökmesiyle siz de kendi duygularınızın farkına varacaksınız. Kova'nın o insancıl yanı bugün ilişkinize yeni bir derinlik kazandıracak. Unutmayın, bir an için kalbinizin sesini dinleyin ve duygusal yakınlıktan korkmayın. Para, finans ve kariyer alanında Kupa Kraliçesi, iş ortamında empatiyle liderlik yapmanız gerektiğini gösteriyor. Kova burcunun yenilikçi ve bağımsız doğası bugün biraz daha duygusal zekayla birleşiyor. Belki bir iş arkadaşınızın zor bir süreçten geçtiğini fark edeceksiniz ve ona destek olmanız iş yerinde yeni bir sinerji yaratacak. Finansal kararlarınızda iç sesinizi dinleyin. Sezgileriniz sizi doğru yöne yönlendirecek. Kariyerinizde bir projede yaratıcı ve insancıl yaklaşımınızla dikkat çekebilirsiniz. Belki de bir ekip çalışmasında herkesin duygusal motivasyonunu göz önünde bulundurarak daha verimli bir sonuç elde edeceksiniz. Kova'nın klasik mantık ve vizyonuna ilave olarak bugün sezgilerinizden gelen ipuçlarını takip edin. Çünkü bazen en akıllı kararlar kalpten gelir. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise Kupa Kraliçesi size kendinizi dinlemenizi, duygularınızla barışık olmanızı tavsiye ediyor. Kova burcunun bazen mantıkla mesafe koyduğu duygusal derinlik bugün bir armağan gibi önünüze seriliyor. Belki uzun zamandır hissettiğiniz bir huzursuzluğun kökenine inmek isteyeceksiniz ya da meditasyon sırasında kendi iç sesinizi duymak için zaman ayıracaksınız. Sezgilerinizi takip edin, iç dünyanızda bir yolculuğa çıkın ve kendi ihtiyaçlarınızı fark edin. Bugün duygusal olarak kendinize şefkat gösterirseniz, ilerleyen günlerde çok daha güçlü ve dengeli hissedeceksiniz.
Kendi iç rehberliğinizle bağlantı kurmak size yeni bir kapı açacak. Kupa Kraliçesi ile başlayan bu yolculuk gününüzü duygusal anlamda besleyecek. Şimdi bu temel enerjiyle birlikte odaklanmanız gereken alanı gösteren ikinci karta geçiyoruz. Bakalım evren size hangi mesajı verecek? Şimdi ikinci karta geçiyoruz. Hazır mısın? Hadi kartı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart Kılıç Kraliçesi. Bu kart destede gördüğümüzde her zaman bir durup düşünmemizi ister. Çünkü Kılıç Kraliçesi zekanın, adaletin ve objektif düşüncenin sembolüdür. Bu kart şunu ifade ediyor: hayatının bu döneminde duygu ve mantık arasında sağlam bir denge kurman, netlik kazanman gerekiyor. Kılıç Kraliçesi duyguları bastırmaz ama onları yönetirken soğukkanlı ve tarafsız olmayı başarır. Özellikle de önümüzdeki günlerde odaklanman gereken esas alan duygusal hassasiyetini bilgi ve akılla nasıl sentezleyebileceğin olacak. Şimdi gel bu enerjiyi üç alan üzerinden detaylı inceleyelim. Önceki bölümde çektiğimiz Kupa Kraliçesi ile duygusal derinliğe ve içsel sezgilere vurgu yapmıştık. Şimdi evren bu duygusal yoğunluğu mantıklı ve objektif bir bakış açısıyla birleştirmeni istiyor. Kılıç Kraliçesi sana adeta şöyle diyor: duygularını tanıdın, şimdi onları akıl süzgecinden geçirip doğru kararlar alma zamanı. Aşk ve ilişkilerde bu kart kendine ve sınırlarına sahip çıkmanın önemini vurguluyor. Kova burcu için özgürlük ilişkilerin temel taşıdır. Fakat bazen bu özgürlük uğruna duygusal iletişimi geri plana atabiliyorsun. Kılıç Kraliçesi bugün sana doğrudan ol ama kırıcı olma diyor. Partnerinle ya da hoşlandığın kişiyle arandaki iletişimde net olmalı, gereksiz alınganlıklara yer vermemelisin. Eğer ilişkinde bir karışıklık ya da belirsizlik varsa, olaylara yukarıdan ve objektif bir bakış açısıyla yaklaşman faydalı olacak. Bu kart, iletişimde dürüstlük ve açıklıkla hareket etmeni teşvik ediyor. Özellikle tartışmalarda soğukkanlı kalmak, duygusal patlamalardan kaçınmak ve karşındakini de objektif şekilde dinlemek ilişkinize yeni bir soluk getirebilir. Kova burcu olarak bunu yanlış anlıyor muyum yoksa gerçekten mi böyle hissiyatını sıklıkla yaşarsın. Bu kart kafandaki soru işaretlerinin netleşeceğini ve iletişimde berraklık kazanabileceğini gösteriyor. Ayrıca ilişkisi olmayan kovalar için de birine açılmak veya yeni bir tanışmada duygusal dürüstlükle mantıklı yaklaşım arasında denge kurma zamanı olduğunu işaret ediyor. Finans ve kariyer konularında ise Kılıç Kraliçesi stratejik düşünmeni, planlı olmanı ve riskleri mantık süzgecinden geçirmeni istiyor. Özellikle iş ortamlarında yenilikçi fikirlerinle çoğu zaman öne çıkıyorsun. Fakat bazen duygusal dalgalanmalar kararlarını etkileyebiliyor. Şimdi bir projeye başlarken duygusal heyecandan ziyade analitik düşünmeye odaklanmalısın. Bir teklif geldi ya da yeni bir finansal fırsat çıktı diyelim. İlk tepkini beklet, artılarını ve eksilerini detaylıca değerlendir. Kılıç Kraliçesi seni gereksiz risklerden koruyacak güçlü bir sezgiyle donatır ama aynı zamanda gerçekçi olmanı ister.
Mesela bir iş arkadaşınla çatışma yaşadın. Bu noktada ani kopuşlar yerine olayı tarafsızca değerlendirmek, gerekirse objektif bir konuşma yapmak kariyerinde istediğin ilerlemeyi sağlayabilir. Kova burcu olarak bağımsızlığın ve farklılığın sayesinde iş ortamında fark yaratıyorsun. Bugün liderliğini adaletli ve akılcı biçimde kullan. Yenilik getir ama bunu sağlam temellere oturt. Finansal kararlarında bugün duygusal harcamalara karşı dikkatli olman gerekiyor, uzun vadede getirisi yüksek stratejiler izlemen gerekiyor. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Kılıç Kraliçesi sana zihin berraklığı ve kişisel sınırlar konusunda büyük bir açılım vaat ediyor. İlk kartın yumuşak ve anlayışlı enerjisinin ardından şimdi düşüncelerini netleştirme ve kendini dış etkilere karşı koruma zamanı. Özellikle Kova burcu olarak toplumsal meselelerde, arkadaş ortamında ya da aile içinde kendi doğrularını savunmakta zorlanabilirsin. Bu kart kendi fikirlerine sahip çıkmanı ama bunu başkalarını küçümsemeden ve adil biçimde yapmanı öneriyor. Meditasyon, günlük tutma ya da zihin haritalama gibi pratiklerle kafanın içindeki karmaşayı düzene sokabilirsin. Bugün duygularını analiz et, hangi düşünceler sana ait, hangileri başkalarından gelen beklentiler, bunu sorgula. Kişisel gelişim için mantıklı ve analitik bir bakış açısı senin süper gücün olacak. Özellikle yaratıcı projelerde ya da toplumsal fayda sağlayacak çalışmalarda duygusal bağlılığın ile mantıklı zekanı birleştirmen sana bambaşka kapılar açabilir. Gördüğün gibi Kupa Kraliçesi ile başlayan o duygusal yoğunluk, Kılıç Kraliçesi ile birlikte bir netlik ve berraklık kazanıyor. Bugün önce hissedecek, sonra düşünecek ve sonunda kendi doğrularını bulacaksın. Artık sırada tüm bu sürecin rehberliğini üstlenecek üçüncü kartımız var. Bakalım Değnek Kraliçesi sana nasıl bir ilham getirecek? Şimdi üçüncü kartı çekmek için hazır ol ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Değnek Kraliçesi. Gerçekten enerjisiyle hem Kova burcunun ruhuna hem de bugünkü açılımın temasına tam anlamıyla dokunan bir kart. Bu kart sana şunu söylüyor: senin içindeki yaratıcılık ve özgüven bugün yaşadığın tüm karmaşanın ve karar süreçlerinin anahtarı. Değnek Kraliçesi hem cesaret hem de sıcaklıkla hareket etmen gerektiğini hatırlatıyor. Yani ikinci kartta gördüğümüz mantıklı ve mesafeli tavrın yanında şimdi kendini ortaya koymaktan ve inisiyatif almaktan korkmamalısın. Aşk ve ilişkilerde Değnek Kraliçesi sana samimiyetle parlamanı öneriyor. Sevgili Kova, genellikle özgürlüğüne ve bireyselliğine çok düşkünsün. Bu da bazen duygusal mesafe yaratabiliyor. Bugün senin için tavsiye kendini geri çekmek yerine kalbini açık tutmak olacak. Eğer yalnızsan yeni birine adım atarken kendine güven ve pozitif tavır göster. Unutma, karşındaki kişi senin ilham verici tarafını görmeli. Aşırı soğuk ve mesafeli olmadan kaçın, insanlara yaklaş, sıcak bir iletişim kur. Seni sen yapan özgünlüğü saklama ama iletişimde samimiyet ve cesaret ön planda olsun. Para, finans ve kariyer konularında ise Değnek Kraliçesi sana liderliği ve öne çıkmayı teklif ediyor.
Bugün iş ortamında fikirlerini açıkça ifade etmekten çekinmemelisin. Yaratıcı projelerde yer al, yeni adımlar at. Eğer bir kariyer değişikliği düşünüyorsan bunu erteleme ve cesurca harekete geç. Finansal konularda ise özgüvenini ve girişimci ruhunu kullan. Şunu yap, risk almaktan korkma ama plansız harcamalardan kaçın. Kendi yeteneklerine güven, birikimlerini ya da projelerini paylaşırken insanlara ilham ver. Kova burcunun yenilikçi tarafını kullan, geleneksel yolları sorgula. Bugün seni öne çıkaracak olan şey, kendi vizyonunu cesurca ortaya koymak olacak. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında Değnek Kraliçesi sana enerjini yükseltmeni ve aktif olmanı öneriyor. İç huzur için yaratıcı uğraşlara yönel, yeni hobiler edin, belki bir grup çalışmasına katıl veya topluma katkı sağlayan bir projede yer al. Sevgili Kova, bağımsızlık ihtiyacınla aşırı mesafeli olmak yerine başkalarının enerjisinden beslenmeyi dene. Hayatında tutkunu ateşleyecek şeylere yönel, kendini bir rutine hapsetmekten kaçın. Bugün kendini ifade etmek ve aktif olmak sana iyi gelecek. Cesur kararlar almak, yeni deneyimler yaşamak ve başkalarına ilham vermek için harika bir gün. İkinci kart olan Kılıç Kraliçesi, odaklanman gereken alanlarda sana netlik ve objektiflik sunuyor. Aşk ve ilişkilerde mantığını duygularla dengele, iletişimde açık ol ve gerekirse sınırlarını belirle. Kariyer ve para meselelerinde zekanı kullanarak stratejik hamleler yap, fırsatları analiz et ve bağımsız kararlar almaktan çekinme. Kişisel gelişim tarafında ise zihnini berrak tutmak, kendine dürüst olmak ve hayatındaki gereksiz yükleri bırakmak için harika bir zaman. Kova burcunun asi ve bağımsız tarafı burada öne çıkıyor. Çünkü kendi yolunda ilerleme cesaretine sahip olacaksın. Son kartımız Değnek Kraliçesi ise bugünün rehberliği olarak tüm alanlarda sana canlılık, özgüven ve girişimcilik veriyor. Aşk hayatında kendini olduğun gibi göstermeye cesaret et, tutkunu paylaş ve ilişkine yeni bir heyecan getirmekten korkma. Para ve kariyer alanında liderlik vasıflarınla öne çık, yenilikçi projelere başla ve özgün fikirlerini ortaya koy. Kişisel gelişimde ise içindeki ateşi hisset, kendini motive et ve hedeflerine ulaşmak için enerjini yükselt. Kova burcunun insancıl ve yenilikçi doğası bugün seni hem bireysel hem toplumsal olarak ileriye taşıyacak. Bugünün genel enerjisi, duygusal açıklık, zihinsel netlik ve yaratıcı cesaret arasında bir denge kurmanı öneriyor. Kova burçları için aşk hayatında samimi ve açık iletişim, iş hayatında analitik düşünceyle yeni projelere başlama ve kişisel gelişimde ilham dolu bir ilerleme mümkün. Kendine olduğun gibi ortaya koymak hem bireysel hem kolektif anlamda sana kapılar açacak. Kartların uyumu yenilikçi ve bağımsız kova enerjisini destekliyor. Bugün gerçekten kendi gücünü hissetmek ve özgün adımlar atmak için muhteşem bir zaman.
Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Bu etkileşim enerjinin daha güçlü şekilde akmasını sağlayacak. Yarınki açılımda ise Kova burcunun sınırlarını zorlayabileceği ve hayatında beklenmedik bir dönüm noktası yaratabilecek bir kartla karşılaşacağız. Özellikle ilişkiler ve kariyerde radikal bir değişime hazır olmanı gerektiren ipuçları gün yüzüne çıkacak. Sıradaki bölümü kaçırma. Bugünün enerjisiyle yoluna güvenle devam etmeni diliyorum. Kalbinin yolunda ilerle, aklını açık tut ve cesurca hayallerini takip et. Senin özgün ışığın her zaman